Unutulmuş bir yönetmenin son film hikayesinin de konu edildiği, milli şuurun tavan yapacağı bir aksakallı hikayesidir Gölgenin Melekleri. Milletimize, gençlerimize, gelecek nesillerimize armağanımız olsun. Kalın şimdi sağlıcakla.
Saldırıdan kısa bir süre sonra Zeynel Zoran askeri hastanede. Doktor Mülayim ile Doktor Ceren'in ameliyatta ikili diyalogları. Sinopsisler devam ediyor. Doktor Mülayim, kalp çok yorgun. Ameliyattan çıksa bile fazla yaşamaz. Yedek organı takmalıyız. Ne diyorsun Ceren? Doktor Ceren, evet hocam, haklısınız. Doğrusu bu. Doktor Mülayim, o zaman derhal takıyoruz. Yedek organı getirin. Doktor Ceren, tamam hocam. Ancak ilginç bir detayı aktarmak zorundayım. Doktor Mülayim, neymiş o detay? Hocam, saldırıda sonra nişanlısı ve babasının bedenleri de hastanemize getirilmişti. Nişanlısında az da olsa hayat belirtisine rastladık. Derhal müdahale ettik ve kalbi çalıştırdık. Ancak maalesef beyin ölümü gerçekleşmişti. Hocam, bu durumda şunu teklif ediyorum. Nişanlısının hücreleri uyumlu. Sinirler uyumlu. Kalbi uyumlu. Neredeyse uyumsuz hiçbir şey yok hocam. Doktor Mülayim, işte bu harika. Takalım öyleyse. Doktor Ceren, yalnız hocam, psikonöroloji alanında uzmanlığımı da bilirsiniz. Şunu eklemek zorundayım. Zoran yaşarsa bir şekilde bu kalbin sahibini öğrendiğinde farklı bir kimliğe bürünen bir Zoran'la karşı karşıya kalabiliriz. Hatırlatmak istedim. Doktor Mülayim, her ne olacaksa olsun. Fazla vaktimiz yok. Takmalıyız. Yaşamalı. Gölgenin de isteği bu. Bilirsin, gölge ne derse her şey öyle gelişmeli. Bize düşense yaşatmak. Tamam hocam. Gölgenin Melekleri. Sinopsisler devam edecek.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.